Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda ablamın odasını dağıtıyorum. Ona birazcık şaka yapacağım. Dağıtıp sizinle birlikte yeniden geleceğim. Birazdan gelirim. Video arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi ablamın birazcık dağıttım odasını. Şunları da çıkartalım bence. Her neyse işte. Oh. Oh. Arkadaşlar, çorapları da birazcık karıştırabilirim. Şunu şöyle atayım. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Arkadaşlar, şimdi ablamı çağırmaya gideceğim. Videoyu durdurup hemen geri geleceğim. Arkadaşlar, ablamı şimdi çağıracağım. Abla! Abla! Güzel değil mi?
Bayılacak bir nokta var mı?
Ne?
Bayılacak bir nokta var mı?
Yok. Hadi birazcık da sen eğlen.
3, 2, 1.
Yine ne oluyor sana? Neyse, yastığı birazcık kafana yedirdim.
Ben uyanmadım, tamam mı? Bunları temizliyorsunuz, tamam mı? Duydun mu beni?
Ben temizlik vlogda yaparız. Temizlik
Bunları sıra sıra temizliyorsun. Arkadaşlar, bu sırada gerçekten bir şey söylemek istiyorum ama uyumsuz bir şey olacak. Kanalımıza abone olun.
Şimdi temizlik vlogu da çekeceğiz.
Burayı dağıtmadığınıza şükür.
Onu da dağıttık.
Bütün yastıklarımı yere mi attınız?
Bu da sonuncusu.
Ben şimdi sana gösteririm Hasan Emir. Şimdi sana gösteririm.
Ne yapacak acaba? Karame. Arkadaşlar, en sevdiği oyuncak. Neyse işte, top gibi bir şey. Ah, kurtuldum. Şimdi arkadaşlar, bunu yüzüne atacağım. Geldiği anda. Gel.
Kışkırtma böyle olur. İçeriği göstereyim. <laughs> Aa, çatlasın patlasın. Karameli.
Arkadaşlar, bir dakika videoya lütfen şu anda like atın.
Bunlar benim öcümü çıkarttı.
Ben bugün ne acı çekeceğim. Ne acı çekeceğim. Lütfen arkadaşlar abone olun. Lütfen.
Bütün her yeri dağıttım dağıttım dağıttım.
Videoyu arkadaşlar videoyu bitiriyoruz.
Ve seni de geberteceğim biraz sonra.
Şu Tamam, videoyu bitiriyoruz. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.